Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ismini çokça kez belki haberlerde, belki programlarda birçok yerde duymuş ve görmüş olduğunuz altın kürü yapacağız. Yani altın yoğurt kürü diyeyim, daha doğru olur arkadaşlar. Şimdi basit evde olan malzemelerle oluyor arkadaşlar. Evimizde bulunan malzemeler çok da zor değil ve hem de böyle tencere başında yapılacak bir şey de değil. Birbirine karıştırılıp yapılan çok pratik bir kür. Bağırsağımızı çalıştırır arkadaşlar. Kilo vermemize yardımcı olur. Metabolizmamızı da çalıştırır. Yani bütün aradığınız özellikler burada var desem yeri, yeridir kilo vermek isteyenler için. Şimdi yoğurdumuz var. Yoğurt biliyorsunuz ki metabolizmayı harekete geçirir. Ondan sonra zencefil ve zerdeçalda da aynı şekil bu özelliğe sahip. Yağ yakma özelliği ise arkadaşlar pul biber, karabiber ve tarçında bulunuyor. Benim bu saydığım malzemelerin hepsi bu kullanacağımız malzemeler. Özelliklerinden ve faydalarından bahsediyorum tabii ki sizlere. Şimdi bunları karıştırmadan önce şöyle güzel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hem de bilginiz olsun. Dünyada en az kanser olan insanlar Hintlilerdir arkadaşlar. Sebebi de zerdeçaldan. Ki zaten altın yoğurt kürü olmasının en büyük sebebi zerdeçaldan alıyor rengini. O yüzden öyle deniyor. Hintliler bunu hem yemeklerine hem de içeceklerine çok kullanıyorlar. O yüzden dünyadaki en az kanser olan insanlar onlardır. Siz de bunu çoğu kez kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şöyle, eğer ki alerjiniz varsa yapmayın tabii ki de. Zaten evde kullandığınız malzeme olduğu için öncesinden bilirsiniz alerjiniz var mı yok mu diye. Şimdi size ölçülerini ve miktarını söyleyeceğim. Devamında da nasıl yapmamız gerektiğimizi, nasıl kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Onlar da daha önemli arkadaşlar. Şimdi dört beş kaşığı ev yoğurdu var bende. Siz hazırda kullanabilirsiniz. dört beş kaşık yeterlidir. Bir çay kaşığı toz tarçın, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil arkadaşlar. Bunun hepsini karıştırıyoruz, kullanıyoruz. Şimdi ben hepsini döküp karıştıracağım arkadaşlar. Böyle hepsini bir arada dökmenizde hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Çok basit. Bu ayrıca bir porsiyon. Onları da söyleyeyim arkadaşlar bu yaptığımız. Buraya kadar izleyip hani bırakmayın çünkü bunu nasıl kullanmanız gerektiğiniz de önemli. Hani nasıl tüketeceğiz, ne kadar tüketeceğiz, hangi öğün aralarında ya da nasıl öncesi mi sonrası mı onlardan da bahsedeceğim. Şimdi ben bunu bir güzelce karıştırayım. Hem size de onu izletip e, şey yapmak, uzatmak istemiyorum. Bunu bir güzel karıştırıp size kıvamını ve rengini göstermek istiyorum.
Arkadaşlar karıştırdım. Kıvamı bu şekilde. Rengi de bu şekilde olacak. Eğer biraz tatlı olsun isterseniz tarçın koyabilirsiniz. Bu arada e, tercihe bağlı tabii ki de bu durum. Zeytinyağı da giriyor bunun içine. İsterseniz koyun, istemezseniz koymazsınız. Ben koymak istemediğim için koymadım. Zaten daha önceden yaptığım için de bu tadı beğendiğim için eklemek istemedim ben. Şimdi arkadaşlar asıl önemlisi uygulaması nasıl olacak, nasıl yapmamız gerekiyor ondan bahsetmek istiyorum. Bunu üç öğün kullanacağız. Sabah, öğlen, akşam. Ama nasıl kullanacağız onu bahsedeyim ben size. Şimdi yemek yemeden bir iki saat önce bunu yiyoruz. Sabah, öğlen, akşam. Ondan sonra yemek yiyoruz. bir saat ya da iki saat öncesi ol-, olması lazım arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu, e, en az haftada iki kez yapılması gerekiyor. Bana kalırsa hani şöyle söyleyeyim size. Haftada üç ya da dört uygundur. Ben yaptığım için söylüyorum. Ama en az iki olması lazım. Bu ölçülerde bir porsiyondur. Eğer e, tek yapımda istiyorsanız malzemelerin üç katını çıkartıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem basit hem lezzetli, kolay, tadı da güzel. Kilo vermenize yardımcı, uygun. Hazır da aslında satılıyor ama evde de yapabilirsiniz. Hiç gerek yok. Uygun. Ben size elimden geldiğince ekonomik, kolay ve basit tarifler vermeye çalışıyorum. Bunda da kilo verebilirsiniz. Ne kadar verebilirim derseniz şöyle söyleyeyim. Bir ayda dört beş kilo rahat verirsiniz bununla birlikte. Belki su tüketimiyle, egzersizle daha da çok yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi basit, lezzetli, güzel. Bugünlük tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmına yazarsınız. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.